Ve size bu e, manifest çekim yasasını e, hunharca kullanan bazı arkadaşlarımız var ve e, ne kadar çabalasalar da olmuyor ya da olsa da oldursa da bir anda e, o elde ettiği değer her neyse niyeti onu kaybediveriyor. Onun nedenini söyleyeceğim. Manifestçiler var mı aramızda böyle çekim yasasını kullananlar? Hunharca dedim çünkü bu e, hani hiç emek vermeden böyle bir şey hop diye kucağımıza gelsin, en böyle uzun vadeli, yani sürdürülebilir olmayan enerji arkadaşlar. O yüzden çok bunun tarafında olmayın bence ama e, böyle de bir hakkımız, böyle de bir yetkimiz, yeteneğimiz var. Ama hani hiç emek vermeden, e, belli bir çalışma, gayret, çaba göstermeden, kader gayrete aşıktır der ya e, bir söz. Gerçekten de öyledir. E, kader gayrete aşıktır. Çalışmak, hedefe doğru ilerlemek, azim, irade göstermek, cesaret göstermek yeri geldiği zamanlarda. Bunlar çok kıymetli değerler. Ve bazı arkadaşlarımız da gerçekten buna çok, e, nasıl söyleyeyim, artık hayatlarının bir parçası bu manifest etmek oldu yeni moda tabiri adı. Bu çekim yasası dediğimiz hadise. Zaten biz e, aslında özünde farkında olmasak da özümüzde neye inanıyorsak, neyi bizim için okeyse, ne, neyi tanıyarak büyüdüysek hayatımıza onları çekiyoruz. Şimdiki hayatımızı var ediyoruz. Ama e, bazı insanlar çok ciddi bir şekilde emek, zaman e, ve enerji harcıyorlar bu e, çekim yasasını çalıştırmak, niyetlerini hayatlarında gerçek yapmak üzere. E, ancak bazılarında olmuyor, yani inatla olmuyor gibi. Çünkü o e, sebeplerinden birincisi bu, hani inatla dedim ya, hani zorla olmuyor, bir daha bir daha in, o beklenti, o tutturma enerjisi bir kere e, istediğiniz şeyin size gelmesi, gelmemesi için aranıza daha da böyle bir itilim enerjisi koyuyor. Normal ilişkilerimizde de, hayattaki her alanda eğer böyle e, inceleyin kendinize, eğer tutturma e, illa olsun ya da birinden illa bir beklentide olma, onun bana şunu yapmasını bekliyorum. Bu enerjiler e, genelde olsun istediğimiz şeyi bizden uzaklaştıran enerjilerdir. Lütfen aklınızda olsun. Böyle mıknatısın ters kutupları gelince nasıl iter, pardon aynı kutuplar gelince nasıl iter, aynı şekilde oluyor. Bazı arkadaşlarımız da işte böyle e, manifest, çekim yasası, işte ritüeller, meditasyonlar, enerji çalışmaları derken bir şekilde getiriyor diyelim. O elde ettikleri değer neden onlarda kalmıyor? Ben esas oraya bu akşam sizin için e, değinmek istiyorum. Bu e, hem o şeyin hayatınıza gelmemesine sebep, hadi çok uğraştın, çok direndin, çok didindin, e, hayat onu sana verdi ama çabucak gidiyor. Bunun sebebi ne biliyor musunuz? Bizim bir kendi karakterimiz dediğimiz, algıladığımız bu benin dışında bir egosal benliğimiz var ya, derin düşüncelerimizi e, yansıtan.
Sözlerimizle, düşüncelerimizle, belki rüyalarımızda bazı şekillerde kendini gösteren e, bu egosal benliğimiz reddediyordur. Yani bilinçaltında o manifestlemeye, çekim yasasıyla hayatımıza getirmeye çalıştığımız konuyu reddeden bir parçanız vardır mutlaka bilinç dışında. Çünkü bilinç dışının tek derdi senin e, talep ettiğin şeyin güvenli olup olmadığına bakar. Ama buradaki güven kavramıdır işte e, kritik olan. Çünkü senin için zihninle güvenli olduğunu düşündüğün şey ile bilinçaltının güvenli olduğunu düşündüğü şey aynı olmayabilir arkadaşlar. Burası çok kritik. Bak bunu algılayın. Yani atıyorum zenginlik ya da o arabayı manifestliyorsun ya. Ama e, o arabayı aldığını ve o arabayla yaşadığını düşün. O arabayı kullanıyorsun, bir yere park ediyorsun, gidiyorsun, geliyorsun. İçinden gelen sesleri e, bir dinle bakalım. Çünkü o ses en ufak olumsuz bir şey söylüyorsa ben o arabayı nereye koyacağım şimdi, ya çizerlerse, ya birileri benden isterse, öyle olursa, böyle olursa, koruyamazsam, çalınırsa. Tamamen örnek olsun diye bunları söylüyorum. İçinizden yükselen o negatif sesler mutlaka bilinç dışınızdaki bir şekilde onunla bir olmadığınızı hissettiğinizi size gösterir. O bir olmadığınız kalben, özünde bütün hücrelerinle onunla bir olmadığını hissediyorsan, en derinde buna inanıyorsan o şey hayatına gelmez, gelse de bile bir şekilde gider. Örnek Milli Piyango işte çıkan, hatta iki üç kere çıkan bir aile vardı. Her seferinde birkaç yıl içinde o parayı yok ediyorlar. Niye? Çünkü onun bilinci o zenginliği kaldıracak kapasitede değil. O yüzden bilinçaltı için o kadar para ve zenginlik tanıdığı, bildiği ve güvenli bulduğu alan olmadığı için ne yapar eder? Alışık olmadığı o değeri hayatınızdan atar. Böyle bu kadar basit, böyle yani. Belli olaylar getirir, belli durumlar getirir. Eğer o bir kişi ise o kişiyle aranızı bozacak olaylar geliştirir. Ne yapar, ne eder? Güvenli bulmadığı o şeyi hayatınızdan atar. Ama siz öyle olduğunu bilmezsiniz tabii ki, bunu sizin yaptığınızı. Bu çok derinlerde çalışan mekanizmalar bunlar. O yüzden işte kendimizi bilmek, tanımak çok önemli. Hani ah böyle arkasından yana yakıla üzüldüğümüz ilişkileri en derine baktığımızda kendimizin böyle gönderdiğini hem de şöyle yaptığımızın farkında olmuyoruz. Ya da ah ölüp bittiğin o işte maddi seviyeye aslında güvenli bulmadığı için bilinç dışının sana e, izin vermediğini, senin ona gidemediğini ya da onun sana gelemediğini fark etmiyorsun bile. O yüzden bu manifest işine kafayı takmaktansa, takanlar varsa tabii ki aramızda, ya buna kafayı takmak demek de doğru değil. Burada da biraz ben kendimi <laughs> düzelteyim.
Kafayı takmak demeyelim. Tabii kendimiz için en iyisini istemek en doğal hakkımız. Doğuştan gelen hakkımız. Çünkü sonsuz, sınırsız her istediğimizin verilmesi gönlünde olan bir evren var dışarıda ya da bir sistem, her neyse bir yaratım sistemi. Dolayısıyla sonsuz sınırsız isteyebiliriz ama buradaki kritik istiyorum istiyorum değil. Bu isteğime engel olan derin bilinç dışı kayıtlarımı, kodlarımı, inançlarımı, bana ait olan olmayan bütün bu negatif yaklaşımları, bilinçleri iptal etmeli, gölgeyi ışığa dönüştürmeliyim. Aksi takdirde istediğimiz ritüeli yapalım, istediğimiz manifesti yapalım. Gerçekten hani böyle tabii bir şey emek veriyorsun, bir rahatlık getiriyor. Ya böyle küçük rahatlamalar, küçük hazlar dışında sürdürülebilir kalıcı dönüşümler, edinimler getirmez hayatımıza. O yüzden bizim yapmamız gereken e, gölge benlik dediği Jung'un, e, orada olduğunu bilmediğimiz, bilsek de işimize gelmediği için şöyle gözümüzü kapattığımız şeyler bunlar. E, çünkü e, burası içgüdüsel olarak oluyor arkadaşlar. Bu gölge taraflarımızı içgüdüsel olarak görmek istemiyoruz. Çünkü o gölgede kalan yanlarımız e, bilinç dışımız, yani bir yerimiz biliyor ki içgüdüsel olarak oralar canımızı acıtan, üzülen, kırılan, utanan, kendini ezik hisseden, değersiz hisseden, kaybetmekten korkan, e, işte ne bileyim başaramayacağım zanneden parçalarımız olduğu için. E biz de tabii bu yetişkin ya da olduğumuz halimizle kendimizi güçlü, yetkin, işte sevilmeye değer olmayı arzu ettiğimiz için onu yakıştıramıyoruz bile denebilir. Yani bir şekilde onu konduramıyoruz ee, ve onunla temas etmekten kaçınıyoruz. Dolayısıyla eğer hayatınızda e, yaşamak istediğiniz bir durum, düzeltmek, değiştirmek, dönüştürmek istediğiniz bir hal, ilişkilerinizde, sağlığınızda, bedeninizde, hayatınızda, sonsuz sınırsız her alanda, her ne ise öncelikle onunla ilgili egosal benliğinizi e, gözlemeniz, gölge taraflarınız varsa bulup tespit edip e, dönüştürmeniz, karanlığı ışığa, e, olumsuzu olumluya e, dönüştürmemiz lazım. Ya da travmatik etki yapan duygularımızı diyebilirim. Travmatik etki yapan duygularımızı kaynağında dönüştürürsek kalıcı dönüşümler sağlayabiliyoruz hayatımızda. Yani şunu bilin, aklınızda kalsın, her şey sizin inanç sisteminizle ilgili. Kendi inanç sisteminiz, çünkü bilinç dışı kodlarınızın e, görünen su, suyun üstündeki görünen kısmı, buralardan kendinizi yakalayabilirsiniz. Peki var mı sizde böyle manifest hikayeleri? Manifestle ilgili bir sürü yöntem e, var. Çok da işe yarar ama bu bilinç dışı kodları dönüştürmeden e, inanın kalıcı e, ve sürdürülebilir etkiler sağlayamayız. E, sistem çünkü bu şey, bütün sistem bizim tekamül yolculuğumuz, kendimizi olgunlaştırmamız, e, nasıl söyleyeyim, frekans olarak, bilinç olarak ve maneviyat olarak yükselmemizi, e, yükselmemiz programında olduğu için, öyle bir kodla, yazılımla ilerlediğimiz için aslında bu çekim yasasıyla manifestleyerek e, hayatımıza getirmek istediğimiz şeyler, kendimizle çalışırsak, bilincimizi, frekansımızı yükseltirsek zaten manifest manifest böyle e, ritüellere gerek yok. Zaten frekansımız yükseldiği için arzu ettiğimiz şeyi e, hayatımıza getirmemiz çok kolaylaşıyor. O yüzden bu tekrar bir altını çizmek istedim. E, yorucu bir haftanın, yorucu bir on günün ve yorucu bir günün sonunda yine sizlerle buluşmak için böyle kısa bir not bırakarak ve hediyelerimi takdim ederek bu akşam bitireceğim. E, üç kişiye bilinç dışı çözümleme e, görüşmesi hediye ediyorum. <clears throat> Çok affedersiniz, çok fazla konuşunca bütün gün <laughs> ses gitmeye başlıyor. Hmm, İsteyenler isterük isterük yazabilirler. Hediyelerimizi takdim edelim ve ben müsaadenizi isteyip dinlemeye çekileceğim, çekileceğim efendim. Umarım sizler de iyisinizdir. Yarın size şey söyleyeyim. Yarın annemle babamı görmeye gidiyorum memleketime. Ben de teşekkür ederim Bilgeciğim. <laughs> Ee, yarın iki gün kaçıyorum. Hmm, seans yok. İş var. Arkada, arkada olan işleri çalışacağım bir yandan ama anne babamı görmeye kaçıyorum. Küçük bir mola alacağım. Sizde var mı böyle manifest hikayeleri ya da böyle kendinizle ilgili ne aklınıza ne geliyorsa? İsterükçüler yazarken biraz laflayalım sizinle. <laughs> Teşekkürler Ayşe. Şöyle biraz memleket havası alayım. Anne ocağı, yok baba ocağı, anne kucağı. Memleket Giresun, Bilge. Giresunluyum ben, Karadenizliyim. Manifest ne demek? Bu çekim, çekim yasasının son dönem moda tabiri. Herkes öyle dediği için öyle söyledim. Moda tabiri bu. Normal çekim yasası. Aslında insanın tezahür gücünü, yaratım gücünü, yaratım demeyeyim yani, yani yoktan var etmek değil de yaratılmış sonsuz olasılıklardan hayatımıza çekebilme, tezahür ettirebilme gücü, yetkisi ve yeteneği bize verilmiş. Bunun son yılların moda tabiri manifest etmek. E, belli teknikler, belli ritüeller, belli odaklanmalarla e, bir çalışmalar yapılarak oluyor sevgili Zeynep. Sevgili Nil, çok şanslısınız demişsin. Evet, birçok açıdan çok şanslıyım. Tam hangi açıdan söyledim bilmiyorum. Anne babamı görmeye gittiğim için mi? Ee, Bilge, Ordulu muydun sen? Hmm. Evet, e, bilinç dışı çözümleme görüşmesi isteyenler yazsınlar. Hediyelerimizi verelim ve gidelim. Zeynep Bayram Ceylan.
Nil C L K T S. <laughs> Ya bu hesap adlarınız benim, ne yapayım ben sizi ya. Nil C L K T S. Görünür olun arkadaşlar. Görünürlük enerjisi önemli. Yazın adınızı, soyadınızı. Sevgili Nil alt C L K T S L alt Y R D M ee, ve Hülya Hülya Urzdem Rulask. <laughs> İsimler yıkılıyor. Urzdem Rulask. Arkadaşlar bu okuduğum üç isim eğer buradaysa, beni duyuyorsa aşağıya evet falan bir şey yazın. Ona göre e, hediyelerimizi verelim. Bilinçaltımız bizi iyileştirmek istemiyor olabilir mi dedin ya Emel. Çok önemli bir soru. Tam tersi aslında bizi iyileştirmek istiyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Bakın burayı önemli, dinleyin. E, hayatta yaşadığımız olaylar, tekrar eden negatif durumlar, bizi üzen şeyler var ya, örnek e, hep tekrar edilen işten atılmalar, hep tekrar eden maddi problemler, hep, te- hep tekrar eden ilişki sorunları, e, hep tekrar eden, daha doğrusu hep devam eden içimizde duygular, bazı üzen, sıkan duygular, hep bir ait hissetmeme, hep bir değersiz hissetme, işte eşinden, partnerinden o ilgiyi görememe, hep aldatılma, nokta nokta nokta. Şimdi bunları yaşıyoruz ya, aslında evet bunları bilinç dışımız bize yaşatıyor. Ama niye biliyor musunuz? Sen çocukluğunda ya da geçmiş e, ten taşıdığın daha gerilerden gelen karma yüklerin yüzünden e, bu hayatta bilinç dışında bazı kodlar kayıtlı D N A'da. Bu bilinç dışındaki kodlardan da iyileşmek istediği için senin benliğin, beynin, ruhun her neyse e, o, on, o yüzden bunları sana tezgahlıyor. Gör, oradaki aksamayı fark et ve iyileştir diye. Yani bilinçaltın aslında seni iyileştirmek istiyor. Burada olması gereken senin uyanman. Bilinçaltını, işte ekonomiyi, eşini, anneni, babanı, onu bunu suçlamaktansa, direkt senin şahsına söylemiyorum tabii de, yani dışarıyı suçlamak, e, sızlanmak aslında işin kolay tarafı oluyor. E, o kurban psikolojisini bir yana bırakıp sorumluluk alıp harekete geçip bilinç dışımızdaki kaygı, korku, endişe, negatif kodları temizlediğimizde, temizlemek diye bir şey yok, burayı düzeltiyorum, dönüştürdüğümüzde. Çünkü fizikte, e, fiziği biliyorsunuz, her şey enerji evrende. Duygu, düşünceler, kayıtlar, her şey de öyle. Ve bunları e, olumsuz olanları olumluya dönüştürebiliyoruz. Yoksa temizlemek, yok etmek öyle bir şey söz konusu değil. Dolayısıyla Yaşadığımız her negatif şey aslında bize birer hediye. Çünkü o negatifliğin arkasında beni bekleyen bir gücüm var. Beni hayatımda daha ileri taşıyacak, benim maneviyatımı daha yükseğe taşıyacak, benim bilincimi yükseltecek, o kuantum sıçraması, bilinç yükselmesi denilen hadiseyi bana yaşatacak ve hayatımı da daha gelişkin, daha iyi versiyonuna geçirecek o bilgi, o acı durumun, olayın içinde saklı. Buradaki acı dediğim şey negatif, hani seni üzen, kıran, inciten vesaire bir durum olabilir. Evet, bugün onları hissediyorsun ama orada sorumluluk alır, o durumu dönüştürmek üzere kendinle çalışırsan, kendi derin duygularınla o ve dönüştürürsen, işte az önce bahsettiğim bütün güzellikleri içsel ve dışsal olarak sana yaşatacak e, frekans değişimini yaşayacaksın. Bu üç arkadaşım Zeynep Bayram, Nil C L K T S, Hülya Uğurzem, siz bana D M'den yazın lütfen. Ben size randevu planlayacağım. Çözmek, yenilemek, şifalanmak demiş Aydan. Ee, evet, önce fark etmek, sonra sorumluluk alıp onu dönüştürmek üzere harekete geçmek. Ee, çünkü dışarıda boşuna suçlayıp zaman kaybetmeyin arkadaşlar. Dışarıda hiç kimse yok, sadece sen varsın. Herkes kendi evreninin tek kişisi gibi düşünün. Ee, sen kendi içindeki duyguları, bilgileri, kayıtları, kodları, o derinlerdeki şifreleri bulup çözdüğünde, kırdığında o şifreyi içsel ve dışsal olarak hayatın yükselecek, gelişeceksin. Sevgili Namenur, benim farkındalığım arttıkça hayatımda beni üzenlere karşı içimde kendiliğinden oluşan bir sevgi oluştu. Onlardan bir şeyler öğrendim. Harikasın işte, oraya geldiysen tamam, çok ciddi bir farkındalık seviyesi. Ee, birçok şeyi daha iyi yürütüyor olabilirsin. Yürütüyor olman gerekir. Eğer bu sürdürülebilir ve kalıcı olaraksa. Ama en nihayetinde varmamız gereken yer orası. Ama şunu söyleyeyim. Böyle kendinizi geliştirmek, daha iyi versiyonunuza yükselmek, tekamülde yükselmek için o yola çıktığınızda hani üç beş anıya çalıştımla hayatı ve kendinizi hani çok böyle fark ettirici bir fark, dönüşüm almazsınız ama lütfen vazgeçmeyin. Zaten bir kere başlayan vazgeçemez, zaten istese de olmaz. Ee, ama e, böyle azimle yolda kalarak, hayatın tadını çıkararak, tabii ki bu bedenle bu hayatı deneyimlemeye, bu dünya boyutunda yaşamaya geldim. Tabii ki yaşamın içinde olacağım, yaşamın hazlarını, zevklerini, elbette bunların hepsi okey ama bir yandan da kendime, içsel olarak gelişimime, ruhsal olarak gelişimime çalışıyor olmam lazım. E, bu sadece ay şu isteğim olsun, bu isteğim olsun diye değil. Zaten bütün ruhsal kodlarımız bu yönde arkadaşlar. Zaten bunu yapmaya geldik aslında. <laughs> Yani ruh varlığı bir tek bu dünyada gelip Emine olup gitmiyor. Yani sonsuz sınırsız bir varlık. Burada sadece bu Emine deneyiminde de öğrenmek ve deneyimlemek istediği şeyler var bizim üzerimizden. Sizin için de öyle. E, dolayısıyla zaten bu bizim görevimiz.
O yüzden kendinizde bir şeyler aksıyorsa, fark ediyorsanız lütfen hemen sorumluluk alıp çalışın. Çünkü siz onu erteledikçe, görmezden geldikçe ya da işte hani işte öyle deyip geride değişmiyor. Yani yarın öbür gün daha da büyük meselelerle önünüze tekrar ve tekrar gelecek. Sevgili arkadaşlar, ben müsaadenizi istiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Ee, hediyemizi alan arkadaşlarım bana yazsınlar D M'den. Çok seviyorum hepinizi. Bu haftalık bu kadar olsun. Ben dinlenmeye kaçar. Çok sevgiler. Hoşça kalın.